Sizlerle birlikte karınca oyunu oynayacağım. Karınca oyunu ne diye soracaksanız şöyle. Şimdi bir sürü karınca oluyor arkadaşlar. Onlar da bu kurabiyeleri, meyveleri yemeye çalışıyorlar. Ben şu an birazcık oynadım. Şu an on üç tane karıncam var. Speedleri yedi, bak bir tane on dört, on dört tane karıncamız var şu an. Şu altta şu kırmızı kırmızı level yazıyor ya. Levelin, levelin yanında on dört yazıyor değil mi? O on, on altı ya. Demek ki bizim on altı karıncamız var. Her bir kere bastığımda bir karınca artıyor. Bakın şu şey var ya hani upgrade dedi şurada, bak onu aldım. Onun üstünde karınca doğuyor. yüz yirmi beş lira. Bakın göstereceğim size şimdi. Paramız da olsun. Paramız da üstte yazıyor. Bakın oraya bir şey geldi. Sen çekil bakayım oradan. yüz yirmi beş lira yani. yüz yirmi beş, evet bak buraya bastım. Orada karınca doğdu. on beş karıncamız var. Şu an yirmi karınca da bayağı bir kolay olacak bizim için. Kurabiye bitti neredeyse. Hepsi gidip kurabiyeyi alıyorlar. Evet, kurabiye bitmiş bulunmakta. Evet. Sıradaki meyvemiz karpuz galiba. Karpuz değil mi? Arkadaşlar ben bu videoyu atlayayım geleceğim. Evet arkadaşlar, karınca parası yatıyoruz. Karınca parası mı? Karıncaların parası mı olur? Üstünde de şey var. Lider. Lider karınca. Ulan lider karıncayı mı öldürüyorsunuz? Şefolar. Ama yüz lira bir de. Kıyadım. Kıydım ben. Ben kıyamam lan ona. Bana verseydiniz keşke karınca parası. Karınca zaten siz elli kuruşsunuz. Sizden iki yüz tane alırım valla. elli kuruş etmez lan bu karıncalar. Alacağına git oğlum. Yerde bul, besle. Kim karınca besler ki? Neyse. Şu an on yedi karıncamız oldu arkadaşlar. Hala parayı yemeye devam ediyorlar. Nyam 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 diye. Arkadaşlar bir reklam izleyip artık reklam çıkmamasını önlüyorsunuz. Paraylaymış. Özel güç de veriyor. Shop'a mı? Shop'ta ne var? Shop'ta alabileceğimiz şeyler yok tabi. Ha dur. Yıldızlarla bir şey alabiliyoruz. O boss boss geliyor. Boss geliyor. Boss yaklaştı. Üstte map var. Next world diyor. Orası. Speed'imi arttıralım, karıncayı. Speed'i arttıralım. Speed lazım. Bayağı bir lazım.
Evet, hadi parayı yiyeyim bakayım. sıfır lira kaldı. Onu da yedi zaten. Şu manyak karıncalar. Oğlum deli misiniz lan? Gidin evinize katlayın birlikte beraber minicik yapın, sokun o yuvaya. Kullanırsın. He. Oo, bunlar taktik yapıyor arkadaş. <laughs> Onların bir parçası yüz lira. Şu an on yedi bin liraları var arkadaşlar. Onların bir parçası yüz lira desek. Yani adamlar zengin oldu arkadaşlar. Karıncalar adam mı lan bunlar? Veledin Osman bunlar. Sinek. Sinek gelse bir yese size. Gittiniz yani. Diğer taraftasınız. yirmi tane karınca olacağız. iki yüz liramız olacak. Hiçbir şey alamıyoruz. üç yüz liraya bir tane kas almam gerekiyor bizim. Daha hızlı paraları emcükleyebilsinler diye. Kas almam gerekiyor. Şu an üç yüz lira kas. Hiç geliştirmedim. Bir levelken bile üç yüz lira yani. O kadar pahalı. Aa tamam. Şu an alabileceğiz değil mi? Evet. Evet aldım kası. bir K istiyor artık. yedi yüz daha arttırdı. Yani üç yüz lira daha altı yüz lira olmasını bekliyordum. üç yüz üç yüz artardı. Neyse. Abi bize ne ya? Şimdi o para bitti. Tamam. Diğer kine bakalım. Yine reklam girecek. Gebere. Karıncayı arttıralım. O da girsin yuvaya. No. Bir şey şu an vermeyeceğim arkadaşlar. Yine reklam girdi, ben videoyu donduruyorum. Arkadaşlar reklamı atladım. Yeni donat, donat yiyorlar bizim Kamiller. Bunlar Kamil olsun hepsinin ismi arkadaşlar. Hadi Kamiller yiyin bunları. Bunu. Bu bak dev diyor bak arkadaşlar. Boss'a geldik en üstte. Next World'de bak boss diye karınca gösteriyor. Büyük karınca gösteriyor. Boss demek ki. yirmi bir tane karıncamız oldu ya. Ne kadar iyi. Arkadaşlar bu oyunu ben çok sevdim ya. Vallahi reklamlarda çıkıyordu. Artık on bir level arkadaşlar. İçeriden biraz ses geliyor olabilir arkadaşlar. Bu video on dakikalık yedi dakikalık falan olur. Çünkü üç tane map oynadık. Biraz da kalsın değil mi? Map. Aa içinde krema var. Yok krema değilmiş lan, gölgeymiş. Krema zannettim. Vallahi ölürlerdi kremada da. O, o, oyundaki gör... Püf, konuşamadım. Gölgelendirmeyi bile yapmışlar arkadaşlar. Yuvanın içi gölgelendirilmiş. Çöreğin altları gölgelendirilmiş. Ve yirmi iki tane karıncamız var. Herkes bir taraftan yiyor. Ortada buluşacaklar.
Oh, ama harbi üç yüz üç yüz otuz dört liraya çıkma, çıkamayız. Speedlerini arttıralım, daha hızlı şey yapsınlar. Git karınca bey git. Hız almak istemiyoruz. altı daha. Siz bunu bir seksen dakikada yersiniz herhalde ya. Kaç saat oldu oğlum, hadi. Yiyin şunu artık. Veletler. Sizden daha arkadaşlar mesela bunları karıncaları upgrade et, upgrade ettiğimizde daha çok oluyorlar ya. Bu karıncaları şey yapabiliyoruz. Ee, neydi onun ismi? Öyle farklılaştırabiliyoruz böyle. Ne bileyim, başka karıncalar daha geliyor. Normal karınca değil, robot karınca, lazer karınca. Onlar daha şey alıyor. Onlar daha şey yapıyor. Ee, daha çok, daha güzel can götürüyor. Şu an hadi. Hadi lan, siz alamadınız mı? iki dakika oldu. Gerçek hayatta böyle değil tabi. yirmi dört tane karıncamız var şu an. Hepsi giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor. Yuvaya. on tane elmasımız var. Bakalım ne alabiliyoruz. Tabii ki de bakın. Arkadaşlar en üstte bakın, burada farklı karıncalar alabiliyoruz. yirmi üç saatliğine. altmış iki lira. Değmez. Bence değmez arkadaşlar. Sizce? Aa, dört yüz yirmi lira Facebook. <laughs> Ne güzel. Hem yerde kaplamaz. He, o, o, on dört, on dört speedleri var şu an. yirmi dört karıncayız. iki level. Çam. Oo, yediniz artık, yediniz de yani. iki saat oldu. Hadi kardeşim hadi. beş dakika oldu lan. Hadi oğlum. Şurada yanımda bir tane kraker kalmış. Onu bile karıncalar gerçek hayatta yirmi beş saatte yiyor. Siz biraz daha hızlısınız. Speedlerini arttırdım. Bakın. Çok hızlı koşuyorlar artık da bayağı bir hızlı da para artıyor. Çünkü daha hızlılar. Hadi lan yiyin artık şunu, yiyin yiyin lan. Aç gözlüler. Tadını çıkarta çıkarta yiyorsunuz. on dakika olacak dedik. Burada beş dakikamız gitti lan. Diğer şeyi görelim bari. Hadi lan hadi yiyin artık şunu, az kaldı. Yiyin. Alın. Alın götürün. Gömçün. Tamam bitti. Son karınca da gelsin, onu götürsün. Diğer kişiyi de görelim. Video bitti.
Diğer şey ne olacak? Ben bir burada videoyu dondurayım. Arkadaşlar bana böyle bir şey verdi. Aa, boss'la savaşıyoruz arkadaşlar. Boss'muş bu. Çok güçlendik ve boss'u yendik. Diğer ki parçalayacağımız şey neymiş? Yine kağıt abi. Aa, build yapabiliyoruz. Aa, kendimize şehir kuruyoruz. Çok güzel. Aa, yeni yumurta. Bunu da böyle arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Yeniden kağıt yapacağız arkadaşlar. Bu oyun çok güzelmiş. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bakın ya, minik şehrimiz oldu. Görüşürüz.